Çok heyecanlı değil mi? Hadi devam edelim. <clears throat> Günler sonra hafızamda eskilere giderken bir duvara ulaştım. Bir baraj. Tırmanmamam gerektiğini hissettim. Bu yüzden tırmanmadım. Orada görmek istemediğim şeyler vardı. Bu yüzden aradığım su birikintisine geri döndüm. Görünüşe göre rastgele bir şekilde yenilen ve alınan bir aşk, korku ve nefret karışımıydı. Karma karışıktı. Ama karma karışık olan benim kafamın içiydi. Anlam çıkarmadım. Çıkaramadım ya da çıkarmadım. Kek. Evet Anna. Change it. 7 episode vardı değil mi? Game, image, 8 tane. İşe gidiyorum. Hoşça kal demeyecek misin? O hoşça kal Anna. Bir hoşça kal öpücüğü. Anna alnımı bir eline, Anna alnıma bir elini koydu. İyi misin? Ateşin olabilir. Sana bunun için bir şey yapıp verebilirim. Gülümsedim. İyiyim. Sadece ne oldu, sıkıntı mı var? Bana her şeyi söyleyebilir mi? Bilirsin. Şey, o sandviç satan yeri biliyor musun? Hangisi? Yanında benim çalıştığım. Mağazanın yanındaki kim? Başımı salladım. Orada bir sandviç mi istiyorsun? Evet. Eğer senin için uygunsa. Ki orada her zaman kocaman bir sıra var. Lütfen anla. Bu benim için çok şey ifade eder. O nasıl karşı çıkabilirim ki? Elbette sevgilim, sana her şeyi alırım. Ne tür bir sandviç istiyorsun? Seçeneğin herhangi bir şey. Seçeceğin herhangi bir şey. Hmm. Sana hafif bir şey alacağım. Çok egzersiz yapmıyorsun. Şişmanlamanı istemiyorum. <laughs> Tamam mı? Evet. Harika. Ve hatırlama seansını unutma. Onları yapıyordun değil mi? Evet. Ve kaşlarımı çattım ve başımı salladım. Henüz herhangi bir şey yok mu? O neyse, daha 2 hafta bile olmadı. Yakında oraya ulaşacaksın. Yapabileceğine eminim. Evet, yapacağım. Anna yanağımı sıktı. Beni tekrardan öptü ve gitti. Ve tuvalete gidip kustum. O tanrım.
Dişlerimi fırçaladım ve ağzımı üç kez yıkadım. Bu şekilde devam edemem. Burada yaşamaya devam edemezdim. 10 dakika bekledim Anna'nın gittiğine emin olana kadar. Ardından ağır perdeleri çektim. Sokağın aşağısında üzgün ve terk edilmiş gibi görünen tek bir kişi vardı. Ona el salladım. Yukarı baktı ve başını salladı ve binaya girdi. Selam Jack. Onu gördüm, o kadar çok sevindim ki ağlamak istedim. Ama Grace. Birbirimizi 5 gün önce gizlice görmeye başladık. Tam olarak ne kadar süre olduğunu bilmiyorum. Günleri tekrardan saymaya başlamıştım. Beynimdeki o büyük kafa karışıklığı bulutu gitmişti. Artık Anna'nın köpeği değildim. Anna'nın kendi hatasıydı. Benim geçmişimi hatırlamamı isteyerek başka ne olmasını bekliyordu ki? Ama vazgeçmeye bu kadar yaklaşmak korkutucuydu. Eğer işler biraz farklı olsaydı sonsuza kadar yarı dilsiz bir aptal olarak kalmaya devam edebilirdim. Ve asla Grace'i içeri almazdım. Grace'in sesini duydum ve sonunda sıyırdım sandım. Halüsinasyon gördüğümü düşündüm. Ama kapıyı açtım ve içeri işte oradaydı. Grace, ben seni gördüğüm için çok mutluyum. Düşündüm ki, mesajdan sonra düşündüm ki ben asla öyle söyleme. Hiçbir şey söyleme. Sadece bir dakikalığına. Kollarımızı birbirimize sardık. Sadece birkaç haftadır ayrıydık ama bu kadar çok şey oldu ki sanki yıllar geçmiş gibi geldi. Biliyordum, benden nefret etmiyorsun. Ne hakkında konuştum bilmiyorum ama gerçekten umurumda değildi. Şu an tek bir şeyin önemi vardı. Hadi gidelim. Hadi buradan çıkıp gidelim. Tekrar kendim olduğumdan beri burada gitmek için cesaretimi topluyordum. Ne kadar aptalca görünse de dışarı çıkmaya korkuyordum. Ama Grace buradayken gidebilirdim ve her şeyi yapabilirdim. Biz yapamayız, ha? Burada ayrılmayacaksın. Henüz değil. Neden olmasın? Burada olmam benim için asıl nasıl bir şey olduğu hakkında hiç herhangi bir fikrin var mı? Hayal edemiyorum Jack ve çok çok üzgünüm ama inan inan.
İnanmadım. Anna'nın ne kadar tehlikeli olduğunu başından beri biliyordun. Bu buradan defolup gitmek için daha fazla sebep. Sana söyledim, henüz değil. Bu kaçabileceğimiz bir şey değil. Keşke toparlanıp gidebilseydik ama... Anna nereye giderse gidelim bizi takip edecek. Lanet olsun. Kızgın bir çocuk gibi yere tekmeledim. Grace haklıydı ama Anna beni buraya kadar takip etmişti. Şimdi gidersek yine yapardı. Onu ihbar... Hayır Jack. Polis bir işe karıştıramayız. Önce ona güvenirler milyonlarca kez. Sanırım öyle. Ayrıca gerçekten yasa dışı bir şey yapıp yapmadığından bile emin değildim. Ama ne o zaman? Ne yapacağız? Bilmiyorum. Ah, bunlar yine başımıza geliyor. Konuşurken bile kulaklarımız koridordaydı. Anna'nın işte gel. İşte olduğunu bilmemize rağmen yine de bir ayak sesinin en ufak bir yankısı zıplamamıza yetti. Neden bizi rahat bırakmıyor? Senden ne istiyor? Sanırım bir fikrim olabilir. Grace'in Anna'nın yıllar öncesinde bazı şeyleri hatırlamamı sağlamaya çalışmasını anlattım. Ama çok uzun zaman önceydi. Herhangi bir şey onun bana takıntıları getirebilirdi. Jack, ne? Bunu söylediğim için üzgünüm. Bunu söylemeden nefret ettiğimi biliyorum. Ne oldu? Mesaj hakkında iyi bir tahminim vardı. Hoşuma gitmedi. Gerçekten hatırlamak zorundasın. Bunun kemerimi sıktım. Gözlerimin tam arkasından gelen bir baş ağrısı vardı. Biliyorum. Ona karşı bir şekilde kazanamayız. Bizden çok daha fazla bilirken değil. Biliyorum, tamam. Tamam mı? Yapabileceğini düşünüyor musun? Yapmak istemiyorum. Ama yapabileceğimi düşünüyorum. Hiç denemedim. Ciddi olarak değil. İlk birkaç günde beri değil. Lütfen dene. Ve vazgeçmediğin için teşekkür ederim Jack. Biliyorum zor olmalı. Dışarıdan bir şey istiyor musun? Gideceği bir şey getirebilirim. Çok bir şey yok ama. Hayır, hiçbir şeye ihtiyacım yok. Anna beni iyi besliyor. Bu kelimeyi elimden geldiğince aşağılamayla vurguladım. Yine de iyisin. Hiç paran yok değil mi? Sanırım Anna'nın burada bir yerlerde saklandığı vardı. Grace reddetti. Onun fark etmesi riskine giremeyiz. Ve ayrıca ben iyiyim. Bir arkadaşımla kalıyorum. Çok yardımcı oluyorlar. Oh, tamam o zaman. Bu yüzden ayağa kalktı. Bunu duymak beni çok mutlu etti. Ben şimdi gidiyorum Jack. Ne, hemen mi? Anna saatlerce evde olmayacak. Olması gerekmiyor. Dikkatli olmalıyız. Ve burada olmak beni bu kadar geriyor ki ölebilirim. Haklısın. Ayrıca tüm bunlar bittiğinde beraber geçirecek çok zamanımız olacak. Evet. Sadece ikimiz. Birbirimize sevgiyle baktık.
Ardından binanın içinde bir yerde kapı kapandı. Gerçekten gitmem gerek. Hoşça kal Jack. Hoşça kal Grace. Seni seviyorum. Aa. Grace'e hala onu sevdiğimi söylemenin sorun olup olmadığını merak ediyordum ama sözleri ağzımdan kendi kendine çıkıverdi. Grace benim yanağımdan öpmek için parmaklarının ucunda durdu. Ben de seni seviyorum. O gittikten sonra kapıyı kilitlemek yaptığım en zor şeylerden biriydi. Ama onu görmek bana ihtiyacım olan cesareti vermişti. Her şeyi yapabileceğimi hissettim. Ve şimdi buradaydık. 5 gün sonra iki gizli görüşmeden sonra devam edemedim. Grace, özür dilerim. Artık burada kalamayız. Kalamaz mısın? Cidden gerçekten yapamam. Sınırımdayım. Hayır, sanırım. Sınırımın da ötesiyim. Hala kafayı sıyırmadığıma şaşırdım. Hayır bebeğim, özür dilerim. Herhangi bir ilerleme kaydedebildim mi? Annemin sürekli sorgulamasının bir yansımasıydı. Ama Grace bunu bilerek yapmıyor, Kent dedim. Kendi kendime böyle öfkemi kontrol altına tutmayı başardım. Hayır, hiç yok. O zaman herhangi bir şey hatırlamıyorum. Büyük bir kör nokta var. Yapamam, umut yok. Eğer gerçekten umut olmadığını söylüyorsan o zaman sanırım hiçbir yararı yok. Geçen sefer de aynı şeyi söyledin ama ben yine de sana denettirmeye devam ettim. Bu kadar acı içinde olma benim suçum. Senin hatan değil. Onun hatası. İç geçirdi. Birkaç şeyi toparlamam gerek. Burada bekle. 5 dakikaya hazır olurum. Bu yine mi hayır? Ne? Bunu demiş. Burada kalmanı istiyorum Jack. Bunu yapmam imkansız. Sadece birazcık daha, söz veriyorum. Bana doğru geldi ve üst kollarımı yakaladı. Şu an çok zayıfsın. Ama yine de onu tutabilirsin, değil mi? Üzerine bir ürperti geçti. Ne demek istiyorsun? Kaçmıyor muyuz? Kaçamayız. Bizi tekrar bulacak ve sonra ne olacak? Her zaman korku için yaşayamam. Senin de o şekilde yaşayamayacağına eminim. Yani sen bunu demiş. Grace evet diye fısıldadı. Hayır. Bu yanlış, tamamen yanlış. Evet öyle. Yapabileceğiniz başka ne var? Bir köşeye sıkıştırdı. Hemen hemen nefsi müdafaa sayılır. Canım, sanırım o şekilde bakarsan. Hayır. Kesinlikle olmaz. Başım şakaklardan ağrımaya başladı. Aynı şekilde olduğuma çok sevindim. Keşke bugün yapabilseydik ama hazırlanmam gerek. Yarın akşama kadar burada kalmaya devam edebilir misin? Evet. Mükemmel, teşekkür ederim. Yarın anan sabah vardiyası var ve öğleden sonra erken dönecek. Saat 6'ya gidelim. Tamam mı? Tamam. Saat 6. Lütfen o zaman bunu Lütfen o zamana kadar hareketsiz hale getirmiş ol. Hareketsiz nasıl? Bu plana çoktan kapılmıştım. Artık Grace'in söylediklerini ikinci kez düşünmüyordum. Ne kadar hareketsizse o kadar iyi. Onun üstüne oturursan sorun olmaz sanırım ama onu bağlamak çok yardımcı olur. Ve onu bayıltabilirsen bu harika olurdu. Ben ne yapabileceğim bakacağım. Teşekkür ederim. Ben dışarıda koridorda olacağım. O bağ bağla o bağlandığı zaman ya da bağlandığı her neyse bağır ki böylece güvenli olduğunu anlayayım, tamam mı? Tamam. Ve sonra ne yapacaksın? Cevap vermek için Grace cebindeki küçük bıçağı çıkardı. Birkaç kez elinde çevirdi. Ancak o zaman onun yapacağı şeyin tüm ağırlığını anladım. Ve ancak o zaman farkına vardım ki bundan hiç rahatsız olmamıştı. Grace, ne oldu? Ne demek istiyorsun? Bu sen değilsin. Benim bildiğim Grace. Tereddüt ettim. Anna sana ne yaptı? Grace'in iyi ruh hali yok olmuş gibiydi. Yüzünü göğsüme bastırdı. O çok şey yaptı. O bir kirmişim gibi hissettim. Ve kendimi bir daha olmayacağına dair söz verdim. Bıçak hala elindeydi. Çok keskin görünüyordu. Seni de benden aldı. Bu gerçekten affedemeyeceğim tek şey. O var olmasaydı ne kadar mutlu olacağımızı hayal et. Kollarımı ona doladım. Anlıyorum. O zaman bırak ben yapayım. Bıçağı bana ver. Bunu senin yaptığını görmek istemiyorum. İstemiyorum. Belki bir şeyler yapabilirim diye düşündüm. Belki de kan dökülmesine gerek yoktur. Kan görmekten nefret ederim. Özür dilerim Jack. Bunu benim yapmam gereken bir şey. Hayır, sadece bu değil. Gerçek şu ki kendim yapmak istiyorum. Abi Grace de manyaklaşmaya başladı ya. Eğer ben yapmazsam sanki daha hiçbir şey doğru hissettirmeyecek gibi. Grace çenemi elime koydu. Daha yakına eğildim. Onu öpüşmeden önce beni durdurdu. Seni seviyorum Jack. Ben de seni seviyorum. Teni sıcaktı. Bir fırın gibi ısı veriyordu. Korkuyor musun? Evet. Lütfen korkma. Bir gün bunu bakıp güleceğiz. Abi iki manyakla yaşıyoruz ya gerçekten.
Ağzımda acı bir tatla uyandım. Bir gün, bir gün geriye bakıp güleceğiz. Şu an gülmediğime çok eminim. Bu sahip olmak çok güzel bir düşünce ne? O sensin. Bana öyle gizlice yaklaşma tanrım. Gülebildiğin kadar gülmelisin biliyor musun? Stresi azaltmaya yardımcı oluyor. Senin yanındayken komik şeyler bulmak zor. Buraya bu kadar sık gelmek zorunda mısın? Rüyalarımda seni zaten fazlasıyla görüyorum. Onunla geçirdiğim o uzun utanç verici ay uyurken rüyalarıma girmeye devam ediyor. Ruh halimi bozuyor artık. Anna'nın yanındayken rol bile yapamıyorum. Belki bunu günlüğe yazmalıyım. Hayır, boş ver. Yazması çok utanç verici olur. Çünkü bu çok tatlı. Ha, ne çok tatlı. Yani benim hakkımda rüya görüyorsun. Ben de senin hakkında rüyalar görüyorum her gece. Gece. Evet, evet ama benimki kabus. Görünüşe göre birisi beni uyan... Görünüşe göre birisi yeni uyanmış olduğu için huysuz. Doktoruna karşı bu kadar kaba olmazsan iyi olur. O benim kadar iyi değil. Eğer kötü davranırsan seni dışarı atabilir. Bunu yaptığını gördüm. Sorun yok. Belki sokakta daha mutlu olurum. Doktor biraz sonra geldi. Dediğine göre bana iyi haberleri varmış. İyi gözüküyorsun Bay Friday. Eskisinden çok daha iyi. Kan basıncı iyi ve diğer şeyler de. Bu harika haber doktor. Dikkatimi söyledikleriyle ceketin cebinde gördüğüm arasında ayrıldı. Parlıyordu. Bir kalem mi? Hayır, bir kalem değil, başka bir şey. Kalbim daha hızlı atmaya başladı. Neyse ki soracağım önemli soruyu hatırlıyorum. Yani ben ne zaman gitmek mi? Evet. Beni ne zaman bırakacaksınız? Doktor başını kaşıdı ve sonra parmaklarıyla saydı. Haftaya çarşamba, haftaya mı? Evet. Vay, teşekkürler doktor. Rica ederim. Beklenen çok daha erken. Burada birkaç hafta daha kalmak için kendimi hazırlamıştım. Çok çok teşekkür ederim işte. Elini sıkmak için elimi çıkardım. Bir sen sonra elimi sıktı. Ona daha yak onu daha yakına çektim ve tökezledi. Neredeyse yatağıma düşecekti.
Çok yarım yamalak bir el sıkışmaydı. Üzgünüm doktor. Benim hatam. Öksürdü. Ha, sorun yok. Bana gerçekten yardımcı oldun. Çok iş, işimiz bu. Yani evet, bir dahaki hafta ve sonra rehabilitasyonum var. Rehabilitasyon doktor? Aa, evet. Buradan gittikten sonra doğrudan fiziksel rehabilitasyon tesisine gidiyorsun. Burada yatılı hasta tesisimiz yok ama şehrin diğer tarafında harika bir tesis var. Seni oraya yolluyorum. Eve gitmiyor muyum? Tabii ki hayır. Kendine zarar verirsen ya da topal kalırsın. İstediğin bu mu? Hayır hayır, bu olmaz. Bu hiç olmaz. Bazı notlar eline alarak göz gezdirdi. Çarşamba bu 4 gün sonra. Hemşireler sana egzersiz yaptırıyor değil mi? Ne yapıyorlar? Ha? Bana egzersiz yaptırmak mı? Yaptırmıyorlar mı? Anna'ya döndü. Bu ne hakkında hemşire? Affedersiniz. Bana biraz hafif egzersiz yaptırmalıydın. Ne diyor? Ne diyorsun? Ha, bunu bize hiç söylemedin doktor. Bunu kendi kendine anlamıyor musun? Doktor kendi kendine bir şeyler mırıldanmaya ve daha fazla not almaya başladı. Tanrım, buraya gerçekten her şeyi ben yapmak zorundayım değil mi? Hayır hayır, sorun yok. Böyle, böyle şeyler için ödeme aldığınızdan falan değil. Ve burada ne kadar kalacağım doktor? Sanki benden vazgeçirmiş gibi ellerini kaldırdı. Senin hep bu değil mi? Bak, tesiste ne kadar kalacağın oradaki insanlara bağlı. Bunu sana söyleyemem. Ama, ama nefesini tutma. Bir kahkaha attım. Adamım, beni cidden kuruyana kadar sağacaksınız değil mi? Bahse girerim ki oradaki insanlar bir anlaşmanız vardır doktor. Çok fakir olduğumu biliyor musunuz? Ciddi bir surat takındı. Bu düşünce hiç aklımdan geçmedi. Ben sadece sizin gibi insana yardım etmek için yaşıyorum Bay Friday. Bu yüzden bu tür suçlamaları duymaktan hoşlanmıyorum. Dediklerin hakkında daha fazla dikkatli olmanı istiyorum. Anlaştım, anlaştım, anlaşıldı. Güzel. Ve sonra aceleyle gitti, deri ayakkabı gıcırdayarak. İyi o zaman. Anna benim sağ bacağımı tuttu ve kırılmamış olan. Hey, ne yaptın sanıyorsun? Egzersiz. Doktorun söylediğini hatırlıyorsun değil mi? Ha, doğru. Şey, sanırım sorun yok. Bizim göğsüme kadar getirdi. Bacağımdaki eklemler kıtladı. Sert, uzun süredir kullanmamıştım. Nasıl, hiç acı var mı? Hayır. Biraz ağrıyor ama acıtmıyor. Tamam.
Bacağımı geri indirdi. Devam edeceğim o zaman. Senin için sakıncası yoksa. İstediğin gibi devam et. Bu hareketi çok nazikçe tekrarladı. Eğer bu ayağa kalkmamı hızlandıracaksa sorun yok. Hmm. Eller üzerimde. Bacağımı bükmeme yardım ettiği zaman boynu o kadar yakın ki onu doktorun söylediği hakkında ne düşünüyorsun? Hı? Ne dedi? Bir dahaki hafta buradan çıkacağım. Diğer hastalar duymasın diye fısıldadım. Bu nasıl hissettiriyor? Kızgın mısın? Ana gülümsemesi bozulmadı ama parmaklarını bana daha sert bastırdı. Elbette kızgın değilim. İyileşmen güzel. Öyle mi? Ve seni tesiste de ziyaret edeceğim. Edeceğine eminim. Oh, ama ziyaret saatleri hakkında çok katılarsa ne olacak? Çok kötü olurdu, değil mi? Bu kadar uzun sürede ilk defa avantaj edip bendeymiş gibi hissediyorum. Ve kim bilir, belki onları hiç ziyaret istemediğimi söylerim. İyileşmene odaklanmak için mi? Evet, tabii ki. Bu iyi, seni sağlıklı istiyorum sevgilim. Egzersiz hareketinin ortasındayken durdu. Bekleyebilirim. Daha önce ne kadar bekledim sanıyorsun? Ben sabırlı bir kızım. Parmaklarını uyluğuma doğru götürdü. Sorun yok, bekleyebilirim. Çünkü bu bittikten sonra tekrar benim olacaksın. Tamamen benim. Sonsuza dek. Bileğimden tuttu, tırnaklarımı derisine bastırarak. Ha, canımı yakıyorsun. Kes sesini. Nasıl seni bu kadar? Ben bir daha asla seninle yaşamayacağım, biliyor musun? Tatlım. Ne dersem onu yapacaksın. Elbette. Grace hala elinde. Yani evet, bu bir sebep. Ama benim için çok daha değerli bir şey var. Ne olduğunu biliyor musun? Kötü kötü baktım. Beni seviyorsun. Sevmiyorum. Seviyorsun. Beni sevdiğini bilmesen bile seviyorsun. Derinlerde beni dünyadaki her şeyden daha fazla seviyorsun. Tıpkı seni sevdiğim gibi. Ama bütün bu yalanları yaşayarak o kadar uzun zaman geçirdin ki onlara inanmaya başladın. Yine de endişelenme, her şeyi tekrardan hatırlamana yardımcı olacağım. Sonra beni bıraktı. Bol bol dinlen. Önünde çok şey var. Gitti, beni kendi başıma kırık bedenimle bırakarak. O gece nasıl böyle olduğumu hayal ediyorum. Ve bir chapter sonra bitiyor.
Giriş. Şimdi devam etsem video çok uzayacak. O yüzden devam etmeyeceğim. Bir hafta beklemenin <laughs> gerçekten daha iyi falan diyormuşum. Neyse efendim, olay örgüsünü bozmamaya çalışıyorum. O yüzden yani sabit bir saattense tam burada bırakabiliriz diyebileceğim yerlerde bırakıyorum. Neyse efendim, bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.